Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yakışıklığıyla dikkat çeken şimdilerin iki bin yirmi Survivor yarışmacısı Barış Murat Yağcı'nın oynadığı dizilere göz atacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak iki bin on dördün yaz aylarında Kocamın Ailesi dizisine sonradan dahil olmuştur ve yirmi sekiz yaşında bir asi genci canlandırmıştır. Dizideki ismi ise Akın Ertekin'dir. İkinci sırada ise Kiralık Aşk, iki bin on beşin reyting rekortmeni dizisi, başrollerinde Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun rol aldığı dizide sonradan kadroya dahil olmuştur ve Eymen karakterini canlandırmıştır. Neriman kızının Sinan'dan uzaklaşması için onu tutmuştur ve başarılı da olmuştur. Başrollerinde Özgürcan Çevik ve Başak Parlak'ın bulunduğu Şevkat Yerimdar filmi çok başarılı olduktan sonra diziye çevrilmiştir. iki bin on yedi yılında reyting rekortmeni dizilerden bir tanesi olmuştur. Ancak sezon finalinden geri dönememiştir. Buradaki rolü ise Esin'in zengin ve züppe sevgilisi Bora Teker'dir. Ve şu anda ise Survivor iki bin yirmi yarışmasındadır. Ünlülerden sonra gönüllülere geçiş yapmaktadır ve şu anda S M S birinciliğini çoğu zaman alarak devam etmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Hangi ünlülerin hangi dizide rol aldığını, hangi filmde rol aldığını öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bana destek olmayı unutmayınız. Ve herkese hayırlı Ramazanlar.